Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Sony Computer Entertainment sunar. Bir Insomniac Games yapımı. Ratchet Clank'in ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum. Sınavlarımdan dolayı video atmıyordum arkadaşlar. Bugün atayım dedim arkadaşlar. Siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Yani bu Ratchet Clank serisi yarından itibaren her pazartesi ve perşembe tek YouTube kanalında olacak arkadaşlar. Daha fazla Ratchet Clank'in yani siz like atmayı, bir önceki like atmayı unutmayın ilk bölüm için. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Yeni oyun diyelim. Normal olsun. Az önce başlattım çünkü olmadı. Bir daha başlatacağız. Hadi bakalım. Önce burayı bir izleyelim. Ondan
Yedi yönünde açın.
sonra konuşuruz. Yeni sezonun ilk serisi arkadaşlar kanalımızın.
Harekete geç Shiv.
Tam adamsın ya.
Süper bir like patlaması bekliyorum.
Mahkum 117 tanımlanıyor. Shiv Helix.
Beni kırabileceğini mi sandın? Evrendeki en karanlık çukurlara girdim ben. Cıvatalarını zangırdatacak yerler. Zordon'un ebediyet çukurları. Novalis'in demir ambarları ne sandın?
Oyun bu arada arkadaşlar Türkçe dublajlı. Gördüğünüz gibi. Bizim Kaptan Qwark burada.
Hoş geldin çaylak, ben...
Kaptan Qwark. Ha, inanamıyorum. Siz hep beni tutukladığınızı hayal etmişimdir.
Ha, çık git buradan. Sana diyorum Zed.
Tamam kaptan.
Evet çaylak, benim maceralarımı takip etmişsindir.
Ettim tabii. Galaksideki en ünlü süper kahramansınız.
Artık o kadar ünlü değil.
Kelimeler acıtır yalnız bil.
Çok büyük hayranınızım. Yeni Ratchet ve Clank Holo oyununu bile aldım.
Neyi?
Hani şu Ol Lombax'la aranızdaki olayları anlatan oyun.
Ha, holo filmi diyorsun. Evet, bayağı güzel. Animasyon seviyorsan tabii.
Hayır, oyunu diyorum. Holo filmden esinlenilmiş. Bak, doğrulama e-posta. Hapishaneye geliyor. Ha? <laughs>
Hayatımı konu alan bir holo filmi oyun mu yapıyorlar? Aa, bana danışmadılar bile. Hata bende. Sevgili hayranlarımdan uzakta bu terk edilmiş yerde çok fazla kaldım. Şimdi kimse beni dinlemez.
Sizden de dinlemek isterim kaptan.
Öyle mi? Otur o zaman uyanık suçlu, sana bir hikaye anlatayım. Her şey Ratchet adında bahtsız bir Lombax'la başladı.
Ratchet ve Clank. Ratchet and Clank yani. Dostumuz bu da.
Sen nereye gittiğini sanıyorsun?
Hey Grim, buradasın. Pazara yer çekim bobini almaya gittiğini sanıyordum ben de.
Aha, ben buradayım. Ben hep buradayım. Buradan sıvışmanın şu galaktik muhafız sınamalarıyla bir alakası yoktur umarım.
Bana bir saat ver. Hadi Grim, galaktik muhafızlardan bahsediyoruz burada. Kaptan Quark bile gelecek.
Bay Mikro'nun gemisini tamir etmeden garajdan çıkmak yok. Doğru civata manivelasına.
Evet, şimdi o tarafa doğru gideceğiz.
Şu gemi mıknatısla... Hadi döndür şunu. Pekala, bakalım bu yeni Versa ampulleri çalışıyor. Yukarı bak, parlayan bir şey görüyor musun?
Şimdi burada ne yapacağız onu bilmeye çalışıyorum.
Yukarı bak, parlayan bir şey görüyor musun?
Evet, sol tarafı iyi görünüyor.
Heh, gördüm.
Bu bir mucize. Ark yakıcı ışıklarına bak. Aşağıda bir şey var mı?
Sol alt yakıcı ışığı tamam.
Evet. Mampülle yapacakmışız.
Bu şey en sonunda kapladığı yere değecek. Bir tane de...
Sağ alt yakıcı çalışıyor.
Evet.
Tamam mıyız?
İşte şimdi oldu. Haberler festival alanında denemeler olacağını söylüyor. Git ve onlara göster evlat.
Ve işte bir galaktik muhafız olmayı hayal eden Ratchet'ın macerası böyle başladı.
Şimdi ne yapıyoruz?
Dün gece bizim saatimizde 8.30 sularında Tenebor gezegeni 7. sınıf olduğu tahmin edilen bir süpernova kurbanı oldu. Başkan Parone bunun trajik bir doğal
Tamam.
Ancak bazı çok bilmişler hala şüpheci. Bu son 3 ayda kaybettiğimiz 4. gezegen oldu. Bazıları acaba bu işin arkasında Ratchet düşmanlarına güvenilir Omni anahtarıyla vuruyordu.
Ay, video çekiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, tekrardan çekiyorum videoyu. Tamam, şu şeyi.
Onu indirdim.
Ratchet düşmanlarına üstün gelmek için zamanla onurlandırılmış savaşçı sıçrayışını kullandı.
Evet, süper. Bunu aldık. Şimdi
Ratchet ölümle karşılaştığını biliyordu. Eğer kendini ölümün pençelerinde bulursa iyileşmek için nanotech'e ihtiyacı olacaktı.
Bu şeyi bir banka soygunundan sonra kullanmıştım. 5 kurşun yarasından 3'ünü iyileştirmiştim.
hadi ya, ortadan çıkamadık. Kaldık burada. Bir dakika, şuradan çıkalım. Tamam. Hadi bakalım, hoppa. Hoppa. Geldik.
Ve düşmanlarını yok eden Ratchet ilerlemeye devam etti. Nereye?
Süper.
Kaderine. Merhaba öğrenciler. Hepiniz Galaktik Muhafız Asker Alım Etkinliği'ne hoş geldiniz. Eğitim pistine gidin ve cesaretinizi görelim.
Şimdi ne yapıyoruz?
Galaktik başka başka şeyi dans etmiyor.
Muhafız sınavları.
İyi şanslar geleceğin muhafızı.
Merhaba Acemi. Ben Bora Veronax. Senden bu engellerin üzerinden atlayarak ne kadar hızlı olduğunu göstermeni istiyorum.
Heh, tamam.
İyi iş. Şimdi pistin sıradaki kısmına ilerle.
Sıradaki kısmı. Hayda! Yapamadık. Bir daha yapacağız.
İyi bir muhafız her zaman etrafına dikkat eder. Bu hareketli platformları zıplayarak geç.
Heh, tamam. Şimdi o tarafa. Tamam. Anladım.
İyi iş. Aradığımız kişi belki de sen olabilirsin. Pistin diğer kısmına ilerlemeye devam et.
Merhaba asker. Ben Brax Lectrus ve özelliğim kaba kuvvettir. Bakalım bu kutuları ne kadar iyi kırıyorsun.
Eğer beni etkinlikte görürseniz lütfen yanıma gelip el sıkışmaktan çekinmeyin. Benim güçlü kıskaç gibi el sıkışmamın en cesurlarının bile güvenini sarsabildiği bilinir.
Burası değil.
Ve sizin de şevkinizi kırmak istemem.
Ne yapıyoruz?
Buradan geçemiyor muyuz? Allah Allah. Ha, bir dakika, şu kaldı.
Hey, bu bayağı iyiydi. Devam et. Biraz ateş gücü edinmemizin tam zamanı. Bu Gadgetron tacirinden bir füzyon bombası eldiveni al.
Evet.
Açtık.
Süper. Oo, bunu aldık.
Muhteşem. Sonraki adım havaya uçurma.
Hayır, 2. Tamam. Aldım.
Solana Galaksisi kasaların yanına bırakılmış büyük miktarda cephanenin gösterdiği gibi tehlikeli bir yerdir.
Tamam. Tamam. Başka ne yapıyoruz? Süper. Tamam. Bunları topladığımıza göre.
Vay, bir holokart. Güzel.
Oo, kart aldık ha. Mortis'ten bakalım.
Ben Koca. Düşmanları yenerek ya da üçlü paketler bulmak için amacın bütün holokart setini tamamlamak.
Devam et. Devam et. Devam. Paketi açalım. Uf, bunlar çıkmış. Güzel. Devam. Şimdi bakalım, ilerleyelim biraz daha. Tamam. Ay, buradan geldik. Ne yaptık ya? Ha, şimdi taraftan. Tamam.
Biraz daha heyecan için bu kuklalara Gadgetron ateş püskürtücüleri taktık. Avukatlarımız bunda bir sakınca görmedi.
Hayır. Hayır. Yanlış bir şey yaptık.
Biraz daha heyecan için bu kuklalara Gadgetron ateş püskürtücüleri taktık. Avukatlarımız bunda bir sakınca görmedi.
Evet, şimdi gidiyoruz zaten bakalım.
İyi iş çaylak. Sıradaki galaktik muhafız sen olabilirsin. Son mücadeleye geç.
Hadi ama Ratchet, bunu yapabilirsin.
Son mücadelenin vakti geldi. Düşmanların vahşice saldırılarından kurtulursanız yeni galaktik muhafızımız siz olabilirsiniz. Ya da yeni stajyer.
Ha, şunlar var.
Heh, tamam.
Biri gitti. Biri daha gitti.
Aa, kızgın kurbağalar ha?
Devam et. Seviye atladık valla.
Etkileyici. Yoksa Solana'nın yeni galaktik muhafızını mı izliyoruz?
Benim başıma ya. Siz şeyler. Uf.
İyi iş öğrenci. Gösteriden sonra görüşelim.
Süper süper süper.
Bu fena değildi.
Tamam. Gidelim şimdi tarafa. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım.
Çaresiz arızalı robot kurtuluşuna giden yolun tesisin havalandırma sisteminden geçtiğini biliyordu.
Savaş robotu fabrikası.
Eğer havalandırma deliğine ulaşabilirse buradan canlı çıkabilirdi.
Evet, bu sefer Clank biziz. Ben fabrikadan çıkmaya çalışacağız.
Arızalıyı bulabileceğini biliyorum Victor. Sen beni asla üzmezsin.
Yani şimdi
Çelimsiz arızalı robot eğer hayatta kalmak istiyorsa yolundaki her
arkadaşlar ilk bölümümüzün sonuna gelelim. Ama size işte yapmışsınız, size kalmayı unutmayın. Bu videoyu ben şu an pazar günü çekiyorum ama siz bu videoyu ilk bölüm yarın yayınlanacak. Yani pazartesi günü yayınlanacak. O yüzden ilk bölümü şeklinde like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atmayı unutmayın. Ve geri dönüşünün şerefinde like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
PlayStation.